Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için brownie tadında ıslak kurabiyeler hazırlayacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Tenceremize şekerimizi ilave ediyoruz ve suyumuzu ekliyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra kısık ateşte 5 dakika kaynatıyoruz ve ocaktan alacağız arkadaşlar. 5 dakika kaynaması yeterli. Gayet kıvamlı oluyor. Şerbetimizi önceden hazırlıyoruz. Çünkü kurabiyelerimizin sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizi kenara alıyoruz soğuması için ve kurabiye hamurumuzu hazırlıyoruz. Derin bir kabın içerisine yumurtamı kırıyorum ve güzelce çırpıyorum. İsterseniz siz mikserle de yapabilirsiniz. Ben mikser kullanmadım. El çırpıcısıyla yapıyorum. Sizin daha pratik ve daha hızlı olmasını isterseniz mikserle de yapabilirsiniz bu işlemi. Yaklaşık birkaç dakika yumurtamı çırptıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi beyazlaştı rengi. Bu kadar yeterlidir. Şekerimi ilave ediyorum. Malzeme miktarları açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şekerimle yumurtamı da birkaç dakika şöyle elimle çırpıyorum. Tadı inanılmaz güzel olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eritip soğutmuş olduğum tereyağımı ekliyorum. Mutlaka tereyağınızı erittikten sonra soğuması lazım arkadaşlar. Sıcakken eklemeyelim. Tekrar karıştırıyorum. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Brownie tadında bir kurabiye arkadaşlar. Daha önce yapmadıysanız mutlaka yapmalısınız. Ve sıvı yağımı ekliyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Ve artık kuru malzemelerimi ekliyorum. Ben 3 kaşık puding kullandım kakaolu ve 2 kaşık da kakao kullandım. Ben böyle tercih ettim arkadaşlar. Tadı daha güzel oluyor. Siz isterseniz tamamen kakao da ekleyebilirsiniz. Ama ben böyle yaptım. Evde pudingim vardı. Biraz puding koydum. Biraz kakao koydum ve bu şekilde hazırladım. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum birkaç dakika. Malzemeler birbirine geçecek kadar karıştırıyorum.
Mikserle daha çabuk yapabilirsiniz tabii. Ben el çırpıcısıyla daha uzun oldu ama yine de çok zamanımı almadı. Bu arada ben fırınımı açtım arkadaşlar. 170 derecede fırınım ısınıyor. Önceden ısıtmalıyız fırınımızı arkadaşlar. Bu önemli ve unumu ekliyorum. Unumu kontrollü şekilde ekliyorum arkadaşlar. Siz de aynı benim yapmış olduğum gibi kontrollü şekilde ekleyin. İstediğim kıvamı elde edene kadar kontrollü şekilde ekliyorum unumu. Önce çırpıcıyla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Çayımızın, kahvemizin yanında harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. 5 çaylarında, ani gelen misafirlerimizde, arkadaşlarımıza, sevdiklerimize ikram edebileceğimiz harika bir kurabiye. Artık çırpıcımı çıkartıyorum ve elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Ve artık elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Sert hamur olmasın. Sert hamur olursa kurabiyelerimin şerbetini çekmez, yumuşak olmaz. O yüzden ele yapışmayan yumuşak hamur elde edeceğiz. Kıvamını size göstereceğim arkadaşlar. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde ekleyelim. Sert olmasın hamurumuz. Bunu önemli söylüyorum arkadaşlar. Çok önemli. Sert hamur olmayacak. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Olması gereken kıvam böyle olacak. Fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime ceviz büyüklüğünde hamurlar kopartıp elimle yuvarlayarak tepsime diziyorum. Ben bu şekilde verdim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ama bu şekilde çok da güzel oluyor. Bu şekilde hamurlarım bitene kadar aynı işlemi devam edeceğim. Toplamda 23 adet kurabiye elde ettim. Siz daha büyük boyutlarda yaparsanız daha az olur. Daha küçük boyutlarda yaparsanız daha çok kurabiye elde etmiş olursunuz. Tamamen sizin isteğinize bağlı.
Aralıklı olacak şekilde dizelim kurabiyelerimiz. Pişerken yayılma olacağı için birbirlerine yapışmasın. Aralıklı olarak dizelim tepsimize. Gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim hazır. Fırına gitmeye hazırlar. Artık fırınıma veriyorum. Yaklaşık 25-30 dakikanın içinde pişiyor arkadaşlar. Tabii ki her fırın ayarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde pişirelim. Ve sıcak kurabiyelerimi soğutmuş olduğum şerbetimin içine atıyorum. Birkaç saniye şöyle bir çeviriyorum ve hemen kurabiyelerimi çıkartacağım. Çok uzun süre kalmasına gerek yok. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Bütün kurabiyelerimi aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle şerbetimin içine ekliyorum ve şöyle altını üstüne her yerine şerbetliyorum ve çıkartıyorum. Kurabiyelerim bitene kadar bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yumuşacık brownie tadında bir kurabiye oluyor. Bakar mısınız nasıl güzel çatladı bütün kurabiyelerim. Kontrollü şekilde pişirirseniz sizinkiler de aynısı olacaktır. Ben 25 dakikanın sonunda kurabiyelerimi çıkardım. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar. Siz isterseniz süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde servis ettim. Hindistan cevizi, fıstık, ceviz, fındık kırıntılarıyla süsleyebilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Şahane oldu arkadaşlar kurabiyelerimiz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel oldular. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.